Hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizlerle beraber eee, yeni bir videodayız. Bildiğiniz üzere Akinatör oynayacağız. Aklıma video fikri ararken bu geldi. Bakalım tutacağız abi aklımızdan bir şey. Bulabilecek mi? Eee, neyi tutalım? Orkun Işıtmak olsun. Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir filme filminde rol aldı mı? Bunu bilmiyorum. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Evet. Bilmiyorum. Işıkla ilgisi. Karakterin ışıkla ilgisi var mı? Ne alakası lan? Hayır. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Kendisi zaten. Karakterin seksenlerde bir şarkıcı mıydı? Hayır. Karakterin tek mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin bir baba mı? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hmm, hayır ya. Karakterin müzik prodüktörü mü? Hayır diye biliyorum. Karakterin bin dokuz yüz doksan beş doğumlu mu? Bilmiyorum bakışım. Bir dakika. Ee, bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan altı. Ee, şu bir tık. Hayır. Karakterin hmm, bilmiyorum. Karakterin e, ok ok kullanabiliyor mu? Oy mu ok mu? Ok. Ha. Em, herhalde değil ya. Karakterin hiç cehenneme gitti mi? Aynen aynen gitti gitti. Hayır. Karakterin spor salonuna gidiyor mu? Eskiden gidiyordu ama şu an bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. <laughs> Ee, herhalde. Karakterinin <laughs> cinsiyeti değiştir. Hayır. Karakterin birine aşık mı? Evet. Karakterinin daha önce bir dizide veya bir filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Geri zekalı. Karakterinin elinin var mıydı lan? Bir, bir çoğu yerinde dövmesi var ama. Hayır lan, başa başladık. Hadi. Vallahi buldu.
Doğru bildi. Allah Allah bizim. Ee, ne tutalım? Bir şey daha tutalım. Meryem Can'ı tutacağım. Oyna. Bir tane de kız karakter tutalım. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin TikToker mı? Ee, herhalde. Karakterin sarı saçlı mı? Bilmiyorum. Karakterin pembe saçlı mı? Hayır. <laughs> Onu biliyorum. Lan ne oluyor lan? Karakterin ünlü ünlü bir şarkısı var mı? Herhalde. Karakterin bir erkek mi? Ya karakterin kız mı sorusuna ben evet dedikten sonra niye böyle bir soru çıkıyor ya? Hayır. Karakterin çocuk mu? Hayır. Karakterin gözleri mavi renk mi? Hayır. Değil herhalde. Karakterin bir grupta çalıştı mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Roblox ile bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterin kırk yaşında mı? Hayır. Karakterinin sevgilisi YouTuber mı? Ee, herhalde. Karakterinin patates mi? Ne? <laughs> Karakterin patates mi? Ne alakası var ya? Karakterin bir film içerisinde. Bilmiyorum. Karakterinin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin Malatya, Malatyalı mı? Nereden bileyim ben ya? Dur. Kartal. Mm-mm. Mm-mm. Karakterin Enes Batur'la bilgisi var mı? Evet, arkadaşı. Hayır. Gerçek bir filmden rol aldı. Almadı galiba ama bilmiyorum. Karakterinin Amerika'da yaşamak. Hayır lan. Karakterin Ankaralı mı? <laughs> Hayır. Karakterim Kartallı. Karakterin slime yapıyor mu? Ay yuh dana lan. Eskiden yapıyordur yüksek ihtimalle her kız YouTuber gibi ama herhalde diyeceğim. Karakterin senin ailenin bir üyesi mi? Hayır. <laughs> E, hayır. Karakterin bir filmden mi? Ya hayır, YouTuber. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Tabii ki. Has bildi lan. Helal ha. Vallahi biliyor. Neyse ben şu aralar videoları pek uzun yapmıyorum. beş dakika altı dakika bir şey olmuş zaten. Hadi görüşürüz, bay bay.